Teknoloji nostaljisine hoş geldiniz. Bugün geçmişin en unutulmaz teknoloji reklamlarını inceleyeceğiz. İlk reklamımız Tokai Çakmakları. seksenlerin ve doksanların vazgeçilmez çakmak markası olan Tokai, dayanıklılığı ve şıklığıyla bir döneme damgasını vurdu.
Artlist dot I O.
E haydi şimdi o nostaljik reklama bir göz atalım.
Niye yanmıyor bu çakmak? Tokai değil mi bu?
Sahtesi olabilir abi.
Nasıl yani?
Şekil aynı şekil ama bak vatandaş Tokai sansın diye benzer bir şey yazmışlar.
Demek vatandaşa Tokai diye sahte çakmak kaylar. Bu konuya eğilelim.
Tokai, çakar çakmaz çakan çakmak.
Nasıl reklam ama?
Tokai çakmaklarının bu reklamdaki sloganı ne kadar akılda kalıcıydı değil mi? Bir kere Tokai, hep Tokai. Bu reklam dönemin en çok hatırlananlarından biri. Şimdi ise sırada ünlü futbolcu Fatih Terim'in yer aldığı Permasharp Jile reklamı var.
Tıraş bıçağınızın Amerika'da da kullanıldığını biliyor musunuz? Ya İngiltere'de, Belçika'da, Kanada'da, ya Hollanda'da, Sovyetler Birliği'nde?
Ben yıllardır bu tıraş bıçağını kullanıyorum.
Permasharp, yurt içinde, yurt dışında.
Fatih Terim'in sahadaki başarısı, Permasharp'ın keskinliğini ve kalitesini vurgulayan bu reklam bir dönemin favorilerindendi.
Music licensing reimagined.
Fatih Terim'in yer aldığı bu reklamda Permasharp Jilet, tıraşta kaliteyi arayanların tercihi sloganı ne kadar da etkileyici. Bu reklam jilet piyasasında büyük bir fark yaratmıştı. Son olarak çocukluğumuzun en tatlı hatıralarından biri olan EtiBisküvi reklamına göz atalım. Eti bisküvileri lezzeti ve kalitesiyle herkesin favorisi olmayı başardı. Şimdi o dönemin unutulmaz Eti reklamını izleyelim.
Bir bilmece var çocuklar. Haydi sor sor. Çayda kahvaltıda yenir. Acaba nedir nedir? Bisküvi denince akla. Tamam şimdi buldum. Her an onun adı gelir. Eti eti eti.
Eti bisküvilerinin bu reklamında kullanılan slogan hala hafızalarımızda, mutluluk denince akla hemen onun adı gelir.
Artlist dot I O.
Eti, eti, eti. Bu reklam Eti bisküvilerinin lezzetini ve mutluluğunu bizlere hatırlatıyor. Bugün sizlerle Tokai, Permasharp ve EtiBisküvi reklamlarını inceledik. Siz hangi reklamı hatırlıyorsunuz?
Music licensing reimagined.
Yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer nostaljik içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.